Bey sizi bilgilendirecek.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, birkaç haftadır Kimya Mühendisleri Odası'na şebeke suyunun tadı, kokusu ve rengiyle ilgili çok sayıda şikayet ulaşmaktadır. Bu şikayetler arasında ishal vakaları da bildirilmektedir. Bunun üzerine yaptığımız araştırmalar neticesinde bir süredir Kızılırmak suyunun Ankara'ya verildiğine dair bazı bulgulara ulaşmış bulunuyoruz. Nedir bu bulgular? Bilindiği gibi Kızılırmak suyu aşırı sülfatlı bir sudur. Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin kendi yayınladığı verilere göre Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin kendi yayınladığı verilere göre geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla şebeke suyundaki sülfat oranı 5 misli artmış bulunmaktadır. Kızılırmak suyunun içme ve kullanma suyu olarak kullanılmaya elverişli olmadığı geçmişte Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından bir raporla saptanmıştı. 2005 tarihli Devlet Su İşleri raporu Kızılırmak suyu ile ilgili şöyle söylüyor. Kızılırmak Nehri'nin doğal yapısı itibariyle klorür, sülfat ve sertlik değerleri çok yüksektir. Bu parametreler içme ve kullanma açısından çok önemlidir ve ileri arıtma teknikleri kullanmadan düşürmek mümkün değildir. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün 2005'teki bu saptaması ortadayken ne yazık ki Ankara'da temiz ve bol su kaynağı olan Işıklı Gerede sistemi tercih edilmemiş ve geciktirilmiş. Buna karşılık Kızılırmak suyu Ankara'ya bağlanmıştır. Değerli arkadaşlar, Ankaralılar musluklarından ne aktığını merak ediyor. Bu bilgi Sağlık Bakanlığı'na bağlı Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Başkanlığı arşivlerinde bulunmaktadır. Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Ankara'dan her gün 1092 noktadan aldığı numuneleri analiz etmekte ve içme ve kullanma sularının insani tüketim amaçlı sular hakkında yönetmeliğe uygun olup olmadığını saptamaktadır. Biz burada meslek odaları olarak Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Başkanlığı'nı bu raporları derhal kamuoyuna açıklamaya davet ediyoruz. Ankaralıların musluklarından ne aktığını bilmeye hakları vardır. Teşekkürler.